Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde birinci İnönü Savaşı sonrası gelişmelere devam ediyoruz. bin dokuz yüz yirmi bir yılı çok hareketli geçmişti. Birinci İnönü Zaferi'nin ardından beş tane önemli gelişme yaşanmıştı. Bunlardan Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun kabul edilmesi ve Londra Konferansı'nı sizlere anlattık. Bugünkü dersimizde Afgan Dostluk Antlaşması'yla devam edeceğiz. Büyük Millet Meclisi hükümetinin giderek güçlenmesi, milli mücadelelerin zafere doğru ilerlediğini gösteriyordu. Bunun sonucu olarak diğer devletlerin de Büyük Millet Meclisi hükümetine karşı bakışı değişmiş, olumlu ilişkiler kurulmaya başlamıştı. Birinci İnönü Zaferi'nin ardından Moskova'ya Sovyetler Birliği ile görüşmek üzere bir heyet gönderilmişti. Bu heyet Moskova'da bir dostluk antlaşması imzalayacaktı. Aynı tarihlerde Moskova'da İngilizlere karşı Ruslardan destek isteyen bir Afgan heyeti de bulunuyordu. Moskova'da Afgan heyetiyle görüşen Büyük Millet Meclisi temsilcileri Afganistan'la da bir dostluk antlaşması imzaladılar. bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde imzalanan bu dostluk antlaşmasıyla iki ülke arasındaki siyasi ilişkileri güçlendirmek üzere karşılıklı elçiler görevlendirildi. Her iki devlet de birbirinin bağımsızlığını tanıdı. Taraflardan birisi saldırıya uğradığında iki devlet birbirine destek olma kararı aldılar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Afganistan ordusunu eğitmek üzere subay ve öğrenci gönderecekti. Yapılan bu dostluk antlaşmasına göre ilk kez bir Müslüman ülke Büyük Millet Meclisi hükümetini tanımış oldu. Ayrıca Büyük Millet Meclisi hükümeti İslam dünyasında ve uluslararası alanda tanınmış oldu. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.